Çift U Çiftliği'nden herkese selamlar dostlar. Birkaç gündür sizlerden ayrı kalmıştık. Video atamamıştım. Ee, umarım herkes iyidir. Ee, ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Demek ki neymiş? Büyük konuşmamak lazımmış. Ee, son videoda hatırlıyorsanız işte bir bayramlaşma videosu gibi kısa bir parça çekmiştim. Ee, demiştim ki işte köylünün bayramı köy, köyde geçiyor. Bastığımız toprak aynı diye. Ama ve lakin öyle olmadı. Ee, teyzemler bir buluşma organize etmişler bayramlık. Dolayısıyla ben de e, katıldım. Foça'daydım birkaç gündür. E, bu senenin ilk denizine de girmiş olduk bu vesileyle. Her neyse. E, şimdi e, orada tabii bu arada Foça'da e, bir de takipçimiz vardı. Özlem Hanım'a da buradan çok selamlar. E, hep dediğim gibi yani şu e, yani YouTuber olmaz benden dediğim şey aslında biraz da bu oldu belki. Yani orada hiç aklıma gelmedi inanın. E, bir video yapabilirdik belki kendisiyle. Bu kadife çiçeklerinden fazlasıyla vardı. E, onlardan verdi sağ olsun. E, bunun yanı sıra işte birkaç parça kullanmadığı eşyalar varmış. Belki benim hani yeni yapacak olduğum bu evin önündeki yerde kullanabilirim gibi. E, onları teklif etti. Sağ olsun birkaç parça da onları aldım. E, güzel oldu. Çok teşekkürler buradan kendisine de. E, şimdi artık köye geçiyorum. Bu arada köye dönerken de aslında yolda yine güzel bir hikaye oldu ama yani yanlış anlaşılmasın, değerlendirilmesin diye çekmek istemedim onu da. İki otostopçu genç arkadaşımız vardı, kardeşimiz vardı. Onları aldım arabaya. Onlarla bayağı güzel sohbet ettik. İstanbul'dan gelmişler. E, bu taraflarda işte Foça tarafını gezmişler. Orada bir çadır kurmuşlar falan. E, neyse şimdi işte Dikili tarafına gidiyorlardı. Tam da istikamet bizim istikamet. E, bir şekilde onları e, bıraktım. Yolda güzel keyifli sohbet oldu. Dostlar evet, şimdi çok rüzgar var, o yüzden çekemiyorum fazla. E, böyle çiçeklerimiz burada. Aşağıda da ufak tefek şeyler var. Onları gidince içeriden çekerim tekrar. E, önü böyle bir parça. Üstüne belki bir işte lavabo gibi bir şey koyarız. Bu otların son bölümü kaldı. Hatta bu son bölümü artık çekmeyecektim. Rüzgar da var, kusura bakmayın. Çekmeyecektim ama şimdi e, büyük teyzemler gelecekmiş ziyaret için. Şimdi onlar geldiğinde belki onlarla bir parça çekeriz. Hani ben buraları bitirip de e, çekmeyi planlıyordum. E, gerçi artık az kaldı yani, kaba tarafı temizlendi. E, biraz sadece işte diplerindeki otlar var. Onları alacağım. Bu tarafta doğru açmaya da başladım zaten artık son bölümler. E, şöyle bir biberimizi de göstereyim. Yani bahçeyi bir komple gezdireceğim zaten. E, güzel sürprizler var, çiçekler var. E, meyveler tutmaya başlamış. Güzel olacak inşallah. Şimdi şu son bölümü de ben hemen toparlayayım. Ee, bizim kuzenler gelmeden önce. Sonra bir parça da onlarla çekeriz. Teyzemler geldi, bahsetmiştim. Ee, onlar çok fazla hani çıkmak istemediler. Ee, dolayısıyla onları e, oturttuk, misafir ediyoruz. Şimdi dönüyorum. Arkamda yeğenimi görüyorsunuz. Aytunç var. Ee, biraz daha dönüyorum. Kuzenimi görüyorsunuz. Korhan var. Ee, Kocaeli'den geldi onlar da. Şimdi Aytunç da sağ olsun ayağının tozuyla hemen e, gübre işinde destek oluyor. Ee, sağ olsun.
Şimdi biliyorsunuz alt tarafları ben hep şey yapmıştım. Hani gübrelerini atıp çapalarını öyle yapmıştım. Ama şu en altta kalan e, bölümü, çok dikenli yeri maalesef gübresini atmadan çapalamıştım. Çünkü vakit yoktu. Bir an önce bitsin istiyordum. E, bu gübre konusu da Aytunç'a kısmet oldu. Sağ olsun. Şimdi ben yine orada devam ederken e, Aytunç da gübre konusunda bize destek olmuş oluyor. Az sonra diğer tarafta çalışmalarımıza devam edeceğiz. E abi şimdi sen ne diyorsun? Kocaeli'den geldiniz siz de. Sizin oralarda hep sanayi, kalabalık, şehir bayağı.
Evet. Valla pek alışık değiliz biz, evet. Bize bir değişik geldi, güzel geldi. Beklediğimizden daha derli toplu geldi. Maşallah bu sene ikinci yılın olmasına rağmen emeğine sağlık. Bayağı toparlanmış gözüküyor.
Aha.
Ee, bu ekme biçme içi herhalde geçen sene yoktu.
Yok.
Bu tarz yoktu yani domates biber olayı. Bu sene ona da girmişsin.
Yoktu.
İnşallah verimli olur.
İnşallah.
İnşallah Aytunç'un eli uğurlu olur.
İnşallah, inşallah.
Gübreler uğurlu gelir, bol bol verim olur.
<laughs> Ya inşallah, vallahi öyle.
Yavaş yavaş inşallah toparlarsın diyelim Uluç.
İnşallah abi, inşallah. Evet, şimdi biz de geldik. Buradan şimdi şu şekilde devam edeceğiz. Burada zaten küçük biberler var. Bir önceki bölümde e, göstermiştim size de. Hatta üstlerinde işte küçük küçük yapmaya da başlamışlar. Evet, şimdi başladık. Aytunç sağ olsun gübreleri atıyor. Şimdi ben de arkasından karıştıra karıştıra devam edeceğim. Teşekkürler Aytunç, eline sağlık.
Eyvallah.
<laughs> Bu arada burada en başta da üç tanesi de reyhan vardı burada. Reyhanlar burada. Diğer tarafı süs biberler var, acı biberler.
Evet, böylelikle şu anda Aytunç'ta sofralarımızda yediğimiz biberin ne kadar meşakkatle yetiştiğini bizzat uygulayarak görmüş oluyor.
Sorma.
Uluç abisi sayesinde sağ olsun.
Peki Uluç abi, buradaki köyün çocukları falan e, hangi okula gidiyor?
Şimdi burada bizim köyde şey yok, e, okul yok. Taşımalı sistemle çalışıyor.
Hı hı.
İşte servis geliyor. En yakında bir tane kasaba var bizim. Eski beldeymiş orası. E, şu anda oranın okulu aktif. Yani öğrencileri buradan alıyor servis. İşte oraya götürüyor. Ve hani civar köylerin çocukları da aynı şekilde oraya gidiyor.
Hı hı.
Eğitim orada oluyor. Ondan sonra işte taşımalı sistem dedikleri. Ondan sonra okul bitince tekrar aynı şekilde köye geri geliyor.
Pek uzakta olmasa bari.
Köyün öğrencileri. Yok değil değil. Şey ne kadar bir sekiz dokuz on kilometre falan en fazla. Çok uzak değil yani.
Senin nasıl bu arada? Her şey yolunda değil mi? Okulda iyi gidiyor.
Vallahi işte benim okulda güzel, karne güzel geldi.
Güzel, çok güzel. Maşallah.
Hı hı. Arkadaşlarla aram falan da iyi okulda.
O da çok güzel.
Senin burada işler nasıl gidiyor?
Benim burada valla işte Aytunç gördüğün gibi gidiyor. Çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Uğraşıyoruz. Geçenlerde e, Işık Atay'la da çekmiştik İzmir'de.
Evet.
İzlemişsindir belki sen de.
Kuzenim oluyor kendisi.
Aynen. Onunla da mesela şey yapmıştık. İşte valla böyle ben en son şey yapacağım ya. Sizi buraya alacağım. Burada kampa gireceğiz hep birlikte.
<laughs>
Valla bak şimdi geldin güzel oldu. Yani en azından hani birlikte daha hızlı bir şekilde çalışılabiliyor.
Hı hı. Tabii ki yanında bir yardımcı olması her zaman tekten daha iyidir.
Tabii kesinlikle öyle. Çünkü tek olduğunda gerçekten bir şey oluyor. Zorlanıyorsun yani. Çok çok iş oluyor. Hepsini yapmaya çalışıyorsun, yapamıyorsun. İşte zor oluyor. Yetişemiyorsun. Bazen bazı işler kalıyor.
Evet.
Öyle durumlar oluyor.
Özel
Ama keyfimiz yerinde çok şükür.
Evet. Özellikle sen de zaten e, şehirden köye göçtüğün için hani senin için normal köydeki şeylerden hayat daha da zordur diye düşünüyorum.
Ya evet, şehirde tabii insanla uğraşmak zor. Burada hep aynı şeyi düşünüyordum ben de. İşte yani şehirde insanla uğraşmak mı yoksa işte köye gelip toprakla hayvanla uğraşmak mı? Yani yorucu mu? Evet yorucu ama e, sonuçta güzel. Yani en azından o şehirde istemediğim şeyler burada yok yani. O açıdan güzel yani.
Anladım.
Vallahi böyle röportaj gibi oldu. Güzel oldu ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Güzel oldu, güzel.
Çift U çiftliğinde çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Tabii ki az önce de bahsetmiştik. Gerçekten çiftçilerimizin işi kolay değil. Hepsinden Allah razı olsun. Soframızda yediğimiz her ürün bin bir meşakkatle soframıza geliyor.
Sen de güzel şey yapıyorsun abi.
Keşke imkanımız olsa da, keşke imkanımız olsa da bunu okullarda çocuklarımıza da daha ufak yaşlarda aşılayabilsek.
Güzel hazırlıyorsun.
Sofrada yedikleri nimetlerin nereden geldiğini, nasıl meşakkatle geldiğini, ne kadar uğraşlar sonucu ulaştığını, en azından beğenmediklerinde bir sefer daha düşünsünler. Bu patlıcan neden kötü bir şey, tadı tuzu pek hoş değil, biberi beğenmedim gibi bu ibareler hepimizin mutfağında sıkça duyduğumuz ibareler aslında. Halbuki o beğenmediğimiz nimetler için bile güneşin alnında da olsa, yağmurun altında da olsa ne kadar meşakkatli olduğunu bizzat görmüş olduk tekrardan.
Ayrıca e, Çift U çiftliğinin biberleri ve patlıcanları o kadar lezzetli olacak ki sevmeyen çocuklara bile <laughs> bunları sevdirecek inşallah.
Evet, evet inşallah. Evet, inşallah onu da evet tamamen organik olarak bizzat kendi gözümüzle gözetmiş olduk. Tereddütsüz alıp yiyebiliriz.
İnşallah toprağın da verimi güzel olursa e, Uluç için de daha bir gelecek için daha verimli olur. Belki bu tarafa biraz daha fazla yönelebiliriz. E, bu tarafı biraz daha büyütebiliriz. Toprağın verimini de gözetip. Bu sene herhalde bir ilkti değil mi Uluç?
Evet, geçen sene bir pırasa vardı.
Bu
Kışlık yapmıştım.
hmm, kışlık vardı sadece.
Ama domates biber ilk kez yaptık.
Ha, yazlık sebze olarak ilk defa domates bibere bu sene girmişiz.
Evet.
E, pırasadan memnun kaldık mı veriminden?
Pırasa güzeldi.
Nasıldı? O maşallah.
Güzeldi.
Demek ki kışın yağmur falan yeterliydi. Pırasalarımız iyi olmuş. Bize yemek nasip olmadı ama inşallah en kısa sürede e, onun da tadına bakarız. E, şimdi de yazın bu domateslerimizden, biberlerimizden inşallah tadına bakmış olacağız.
O, Aytunç Bey, bakıyorum gübreleri bitirdiniz orada. Şimdi istersen şey yapalım. Demin de söylemiştik. Ben çapayı sana devredeyim. Son birkaç tane de sen de ne istersen.
Olur.
Bakalım.
Oo bravo.
Öncesinde bir değişiklik olmuş olur.
Evet, sadece gübre atmakla olmuyormuş bu işler.
Evet. Ben de böyle geleyim. Biraz dinleneyim hatta. Şöyle geçeyim oturayım ben de. Allah önümden geçtim. Güzel. Yani maksat işte burada. Hani attığımız gübreyi biraz toprakla karıştıralım. Ve biraz da dibini dolduralım. Yani o şeyin, fidenin dibini biraz doldurunca yukarıdan da kökleniyor. Hem de daha fazla noktadan işte o topraktaki mineralleri alabilir hale geliyor.
Tabii ilerleyen dönemde e, Uluç şey de yapılabilir herhalde değil mi? Burada mesela misafir olarak konaklayan misafirlerimiz olursa bu ekme biçme dönemine geldiklerinde hem bu işlere yardımcı olup hem dalından koparıp yiyebilme olayları da olacak mı acaba?
Aha. Tabii tabii tabii. Yani inşallah işte şu bahçeyi birazcık adam edebilirsek ve misafir odasını da yetiştirebilirsek bu sezona.
Oo çok.
Yani bu sezon güzel olacak.
Evet.
Orada artık mangalda patlıcan mı olur, biber domates olur, menemen olur. İnşallah işte e, tavuk işi de vardı ama tavuğu bir türlü daha başlayamadık. Zaten yumurta da olursa o zaman sabah öğle akşam menemen yeriz burada. <laughs>
Tamamen organik yaşam gibi. <laughs> Bütün ürünlerimiz kendi çiftliğimizden imalat deyip.
Aynen aynen. Ya inşallah.
İnşallah.
Ya inşallah yani güzel şeyler olacak abi. Hep seninle de konuşuyoruz hani.
Evet, evet.
Ama işte zaman, zaman lazım.
Zaman, uğraş.
Aynen. Vay be. Yeğenim benden hızlı ilerledi vallahi ya.
Maşallah, evet.
Vallahi.
Evet, şu anda son sıramızı da bitirmiş durumdayız. Evet Aytunç Bey, yorumlarınızı alalım. Kolaymış mı? Şu anda bir sıradan Gübreleme işini ve çapalama işini bitirmiş bulunduk.
Allah
Gördüğüm kadarıyla epey terledik. Güneşin alnında. Kolay değilmiş değil mi? Bahçemize gelen, sebzemize gelen.
asla değil.
Evet.
Bazen o sevmeyip ittiğimiz sebzelerin bile ne kadar zor şartlarda yetiştiğini, hani bizim onların sof- sos- bizim soframıza gelmesi için nelerle uğraşıldığını gerçekten daha iyi anlamış oldum.
Öğrenmiş olduk. Evet.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Çift U Çiftliği'ne ve Uluç abimize de.
Ya ben de teşekkür ediyorum size. Yani hem ziyarete geldiniz, güzel oldu.
Evet.
Hem sağ olsun Aytunç yardımcı oldu.
Evet.
Sağ ol, sen de kamera, <laughs> kameramanlığımızı yapmış oldun.
Ne demek, ne demek. Büyük, büyük bir zevkle, keyifle.
Güzel oldu o da. Ya inşallah işte birazcık daha ortalık toparlandığında şöyle daha güzel, rahat rahat hani oturup sohbet, yemek, muhabbet,
Evet.
İnşallah.
Evet.
daha güzel birlikteliklerimiz de olacak inşallah.
Evet, inşallah.
Özlem Hanım'a teşekkürler. Ee, kendisinden gelen kadife çiçeklerimiz burada. Ee, biraz tabii güneşe ve susuzluğa maruz kalıyorlar ama e, şu anki yerleri sadece daha iyi görünsünler diye az sonra gölgeye alacağım tekrar. İnşallah bugün de e, son günleri yarın inşallah dikilecekler. Ve şimdi de açık arttırmamız başlıyor dostlar. <laughs> Yine şaka bir yana tabii. Özlem Hanım'dan gelen birkaç parça daha vardı. Onları da göstereyim. Zaten bu tezgahı biliyorsunuz. Arabada indirirken göstermiştim. E, bunu burada inşallah bir çardak yaptığımız zaman köşede bir çeşmemiz var. E, şu anki tuğlaların asmanın olduğu yerde. E, oraya böyle bir şeyler planlıyordum zaten. Tam denk geldi. Güzel oldu. Onun haricinde e, bir tane şöyle çok güzel orijinal antika bir parçamız var. Böyle şey gibi oldum ya, böyle <laughs> açık arttırma yapıyorlar ya, hani onun gibi hissettim şeyin başında. Neyse, böyle güzel bir lamba var. Ne kadar görünecek orada bilmiyorum. Baya güzel. Yine bunu da bizim işte terası yaptığımızda, daha doğrusu çardağı yaptığımızda inşallah böyle e, güzel bir görüntü olacak. Bir ufak temizlikle çok şık bir şekilde duracak inşallah. Birinci parçamız buydu. Sonra bir tane zeytin tırmığımız var. Ee, benim tırmıklarım vardı ama hani o zaman kullanmamış. Zaten bunların da dişleri bir zaman sonra kullanırken kırılıyor dalların arasında. Ee, teşekkür ettim kendisine. Ee, kenarda dursun. Bizimkilerin başına bir iş gelince bununla devam ederiz. Sonra bir tane pilli bir şey var. Ee, hani aydınlatma gibi bir şey. Bunu da belki bahçenin değişik bir yerinde kullanabiliriz. Yine dekor amaçlı, hani elektrik çekemediğimiz bir noktada şey olabilir, şık durabilir. Bir parçada böyle bir şeyimiz var. Ve bu elimde görmüş olduğunuz <laughs> parçayı. Evet, tamam. Ve son olarak da şöyle bir kazma ucu var. Ee, bende şey yoktu, sivri uçlusu yoktu. Dolayısıyla hani böyle taş, kaya vesaire falan bir şeyler olduğunda sert zeminde e, diğerleri çok iş görmüyordu. E, bu da onun için zaten şeymiş, hani kullanmadığı bir şeymiş. E, dedim tamam abla olur. E, ben bunu bir şekilde bir sap uydururum ve e, sert zeminlerde işimize yarar dedim.
E, kendisine tekrar teşekkür ederim buradan. Bahçemizin bu en alttaki cephesi özellikle e, ve üçüncü cephesi de aynı şekilde fazlasıyla dikene maruz kalmıştı. O dikenler e, birazcık tabii yordu bizi ama inşallah düşmezsem yordu bizi ama sonunda artık tamamlayabildik. Biliyorsunuz işte Aytunç'ta da e, dün bu bölümü tamamlamıştık. En son gübrelerini vermiştik. Artık e, çapa işimiz bitti. Gerçi şimdi üst taraflar tekrar ufak ufak e, şey olmaya başladı. Otlanmaya başladı. Onları daha küçükken müdahale edip inşallah çok büyümeden e, yani bu kadar zamanımızı almayacak şekilde toparlayacağım. Elim sürekli üstlerinde olacak. E, daha sonrasında da bahçenin üst tarafını görüyorsunuz zaten. Yukarılar birazcık daha toparlandı. E, meyveler de belki görünüyordur arada. E, bir bahçenin de son durum videosunu paylaşacağım sizlerle dostlar. Ve dostlar bayram sonrası Çift U Çiftliği'nden ilk videomuzu da böylelikle tamamlamış olduk. Kendinize iyi bakın. Gecikme için kusura bakmayın. Ee, İnşallah devamında artık tekrardan iki günde bir video şeklinde videolarımıza devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum. Geçmiş bayramımız da mübarek olsun bu arada. Hoşça kalın.